Evet, bugün İslam aleminin en önemli ve kutsal gecelerinden biri olan Kadir Gecesi'ndeyiz. İlk önce herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun demek isteriz. Bugün de başkent Astana'daki Orta Asya'nın en büyük camii olan merkezi camiye halk akın ediyor ve burada da ibadetle dolu bir gecelerini geçirecek. Şu anda da yanımda canlı yayın konuğumuz bulunuyor. Canlı yayın konuğumuz Kazakistan Merkezi Camii çalışanı hocamız Sayın Candos Aitbay. Mikrofonu hemen kendisine uzatıyorum. Hocam, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Kadir Geceniz mübarek olsun.
Sağ olasınız, hoş bulduk. Size de Kadir Geceniz mübarek olsun. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi tüm İslam alemine mübarek olsun. Kazakistan halkı Kadir Gecesi'ni çok kutsal gece olduğu için özellikle beklenen, çok intizarla beklenen bir gece olarak sayıyor. Herkes kendi evlerinde Kadir Gecesi'nden önce temizliklerini yapar, güzel yemeklerini pişirir, misafir bekleyecesine misafir bekleyecesi gibi Kadir Gecesi'ni bekliyor. Çünkü Kadir Gecesi'nde duaların makbul olacağı bir gecedir. Bizim Kazak halkında böyle bir güzel atasöz vardır. Er konaktı kadir bil, er tündü kadir tünü dep bil. Her gelen misafiri Hızır Aleyhisselam Hızır bil, bir de her gelen geceyi, her geceyi Kadir bil diye böyle Kadir Gecesi'ne bağlayan böyle güzel bir atasözü vardır. Bu gecede güzel bir hazırlıklarını yaparak, herkes sofralarını açarak, televizyonlarda canlı yayınlar, camilerimizden direkt canlı yayınlar yapılıyor. Bu canlı yayınlardan herkes canlı yayınlarda seyrederek oradan duaları, tesbihleri, zikirleri beraberince tekrarlıyor hocalarla beraber. Oradan güzel programlar sunuyor, onları dinliyor. Bir de ayrıca dualar ediliyor. Çocuklarıyla beraber herkes sabaha kadar Kadir Gecesi'ni bekliyor.
Hocam, bu duaların kabul olduğu kutsal gecede sizin de dileklerinizi almak isteriz.
Kadir Gecesi'ni Rabbimiz tüm İslam alemine mübarek eylesin. Her Müslümanın, her ferdin yaptığı duaları Rabbimiz makbul eylesin. Kadir Gecesi tüm İslam alemine refah, bereket, iyilik gelsin. Bu dünyadaki olan durgunsuzlukların hepsi dursun. İslam aleminde bir bereket, feyiz, bereket getirsin.
Çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Kadir Geceniz mübarek olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet, başkent Astana'daki merkezi camiye halk akın etmeye devam ediyor ve bu özel ve kutsal geceyi Kazakistan halkı, başkent Astana halkı camilerde geçirecek ve dualarını edecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.